Ulan bu maçta bile hakem diye ağlayan Fenerliler görüyorum. Kadıköy'de titreyen sarı lacivert umutlar. Evet, geldik filmin son sahnesine. Geceye ışıklar değil, Samsunspor'un cesareti damga vurdu. Kadıköy'de beklenen olmadı. Fenerbahçe Samsun duvarına tosladı ve şampiyonluk yolunda ağır bir yara aldı. Demek ki neymiş? Kendi yapamadığını başkalarından beklemek derdine derman olmuyormuş ne yazık ki. Ulan bu maçta bile hakem diye ağlayan Fenerliler görüyorum. Kırmızı kartı siz mi gördünüz de bizim haberimiz yok? Siz mi on kişi kaldınız? Samsun'a verilmeyen penaltı. Amrabat'ın pozisyonunu konuşmaya cesaret dahi edemiyorsunuz. Babalar artık çıkın kral çıplak diye bağırın. Yeter ya yeter. Ülke futbolunu tüm dünyaya rezil ettiniz. Yeter. Sezonun başından beri yok Türk hakem istemiyoruz. Türk hakem gelirse sahadan çekileceğiz. Ya abi çekilin ya. Ne yapıyorsanız yapın. Evet biz de bazı hakemlerin yönetimine karşıyız. O kadar kötü yönettikleri maçlar var ki biz de görüyoruz. Ya her seferinde bir bahane bulmayın. Biraz kendinizi eleştirin. Yönetiminizi eleştirin. Hocanızı eleştirin. Hocanız dünyanın en iyi hocalarından biri olabilir. Kabul ediyorum. Amenna. Ama buradaki başarısına bakın kardeşim. Fenerbahçe'de ne başarı yapabilmiş? Buna bakın. Ligin ilk altı sırasındaki takımlara galibiyetiniz yok. Siz bunlara bunlara bakın ya. Biraz bunlarla uğraşın. Bırakın artık hakemi şunu bunu. Lig bitmiş. Son dokuz on maç kalmış. Sürekli bir şeyler üzerinden algı yapmayın. Algı yönetmeyin. Her fırsatta olayı saha dışına çekmeye çalışan, kendi evindeki derbiye özel yabancı hakem getiren, hakemlerin üzerinde medya baskısı oluşturup dolaylı yollarla maç kazanmanın sonu yine hüsran, yine hüsran. Fenerbahçe iki puanı sahada bırakırken biz Galatasaraylılar olarak sadece gülümsedik. Çünkü bu beraberlik şampiyonluk yolunda bize açılan altın bir kapı oldu. Artık ipler bizim elimizde. Mayıslar bizim olmaya devam edecek. Siz ise kudurun. Biz eğleniyoruz. yetmiş iki saat içinde önce Avrupa'dan elendin. Sonra geldin ligde şampiyonluk yarışı olduğun Galatasaray'a iki puan hediye ettin. Ha olmasaydı o puanı hediye etmeseydin ne mi olurdu? Buna ünlü düşünür Batuhan Karadeniz'in sözleriyle cevap vermek istiyorum. En fazla Galatasaray'ın şampiyonluğu bir iki hafta gecikirdi. Ha bu arada Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesi çekeceğim videoya hazır olun. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın. Aslanın nabzında görüşmek üzere.